300 bine. Her biri tek tek bir yuva. Gazze'de insanlar aç bırakın.
Aynı zamanda Sumud Filosu'na şu anda yapılmış olan bir saldırı var. Bu saldırıya karşı da Sumud Filosu'nun yanındayız. Oraya giden, Filistin'le direnişmek için, direniş ortak olmak için giden insanların yanındayız. Bizim de kalbimiz İstanbul'da Sumud Filosu'yla beraber.
Biz Filistin'in özgürlük mücadelesi için buradayız. Filistin'de yapılan zulme karşıyız. Bunun için de mücadele ediyoruz, edeceğiz de. Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Burada sadece
Teşekkürüm var. CHP Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e teşekkür.
dünyada 150 ülke buna karşı çıkıyorken kimden, nereden, nasıl cesaret alıyor İsrail? Buradaki cevabı aslında herkes biliyor. Netanyahu'ya savaş kahramanı diyen, Gazze'yi boşaltacağım, oralara oteller yapacağım, kumarhaneler yapacağım diyen ve esas niyeti Gazze'nin önündeki zengin hidrokarbon yataklarına çökmek olan Trump, gerçekten Filistin'in dostları yollara düşmek, meydanları doldurmak istediğinde Türk polisi eylemcilerin karşısına geçiyor. Buradan iktidarı uyarıyoruz. Filistin'in dostlarının değil, İsrail'in karşısına dikilin. İsrail'in karşısına.
58 Filistinli kardeşimiz daha katledildi. Sadece son 24 saat.
Trump'a bir kelime eleştiri yok. Maalesef karşılıklı çıkar ilişkileri var.
وعم الظلام والأمنية في كل القلوب. أحلام جديدة نعلى ونحلق في سما جديدة وننسى الوجايع.